Öncelikle videoya başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Talha uyan. Bugün anneannene gidiyoruz. Neden ya? Hop, sen ne yapıyorsun burada? Ne yapayım, kafam yanıyor. Hadi asansörle çıkalım. Ya direkt ne asansör diyorsun? Bekle bir. Şükür. Çon çon. Tamam ya. Aa, aa, asansör. Aha asansör. Arkandaki ışık ne ya? Onlar şey şey. Bakıyorlar. İşte ya ne diyeyim. Aa.
Fist fight with these guys?
Aha. Aa, ne oldu? Aha. Annem tren istasyonuna gideceğiz diyor. Galiba galiba anneannene gideceğiz. Ton tonç tonç ton tonç ton tonç do do don donç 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 don donç do do don doç do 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 doç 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 do do doç do do. Yamuldu ya asansör. Dan din dan din dan din na ni na ni na ni ni na ni na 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 ni. Ya dur. Aha birinci kat. Din dan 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 dan. Güzel Dog Day nerede? Atlıyorum. Ram, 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 ram. Ses. Atlıyorum. Hav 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 hav. Lan Dog Day öleceksin. Hav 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 hav. Aa, ben uçmayı bilmiyorum. Aa, şu anda çok halsiz hissediyorum. Güneş de yok. Benim tatlış güneşim. Bu sesler ne ya? Aha. Benim tatlış güneşim işte ya. Ya güneş tatlış bile değil. Güneş yüzünden ölüyoruz. Güneş patlaması olsa ne diyeceğim bakalım. Ben çok mutlu olurum. Ne mutlusu lan, ölürüz. Ha?
Tamam. Hadi çıksanıza ya asansörden. Asansör patlayacak. Çekin Stumble. Stumble seni itiyor. Dumble why Son son son. Lan dur oğlum oğlum. Baksana ne kadar tatlı uçuyoruz. Uçmuyoruz biz. Tavuk nerede ya? Tavuk nerede? Tavuk bir burada bir yerde olmalı. But but budak. Budak. Aa, aa but but budak. Aa, baksana ne kadar tatlı uçuyoruz ha. But but budak budak budak. Tavuk hadi gelin çıkalım. Aha geldik tren istasyonuna. Ha. Vıt. Ya daha trenin gelmesine on dakika mı var? Olamaz. Şimdi gittik. Annemiz neden bizi tek başına götürdü söyleyebilir miyim? Bilmiyorum abi. Ben bilmiyorum asıl kardeşim Talha. Ya Stumble sen ne yapıyorsun? Dumble why die? So many Dumble. Tavuk uçabiliyor neyse ki. But but budak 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 budak. Hayır tavuk tavuk. But but budak budak budak. Yumurtam sıcak. Train station platform. Dun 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 level level crossing. Hayır tavuk oradan çekil yoksa ezileceksin. But but budak. Budak. Hayır tavuk. Aa! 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 Hayır. Hayır. Tavuk öldü. Tavuk öldü. Hep sizin yüzünüzden tavuk öldü. Tavuk öldü. Ne bizim yüzümüzden, tavuk kendisi atladı. Evet tavuk kendisi atladı. Yoksa biz niye seni suçluyak? Ah çok sıcak ya. Ya siz ne giyiyorsunuz?
Ne çok sıcak, bayağı soğuk. O zaman sen niye onu giyiyorsun? Ee, tamam. Adil. Tamam tamam. Ben pilot şapkamı giyeceğim. Hiç kimse bana bir şey demesin. Aha pilot şapkam. Hava soğuk değil ve sen pilot değilsin. Hani pilot değildin? O zaman arkadaki helikopter kimin? Ben nereden bileyim? Ay. Tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Tamam. Arkadaki şey helikopteri burada da gözünden kaçtı mı arkadaki helikopter? Kimin? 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 Tabii ki de benim. Ama helikopteri silmem lazım. Aha, sildim helikopteri. Ben de sildim kanka. Helik on dakika geçer. Ah, kaç saattir bekliyoruz, nerede şu? Ne oluyor ya buna? Yamuldu. Aha, helik Aha geliyor. Lan dur. Dın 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 dın. Ne oldu lan, bu iyice yamuldu. Aha. Aha. Fin ço ço. Hadi girin. Helikopterin sahibi kim? üç de tabii ki de. üçte değil. üç de. Tamam. Sonunda benim sıram. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. Durun durun. Helikopterin sahibi benim. Ya o helikopter mi? O tren tren. Tren o zaman neden bana haber vermiyorsunuz? Train station platform. Dun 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 level level crossing. Dun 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 dun. Me you my I possibly. Ama tavuk öldü, tavuk öldü. Hepsi sizin yüzünüzden. Biz bagaja oturuyoruz. <laughs> Burada neden uyuma yeri yok ya? Biz biz uyuyacağız. Anneannemin şey bu arada kaç dakikalık? Ee, yirmi dört saat. O yüzden mi arabayla gitmedik? yirmi dört saat ne? Camlara baksanıza, ne oluyor oğlum? Tren yamuluyor. Fin fin fin. Bu sesler ne? Ço ço çin çon ço çin don don don. Emniyet kemerlerinizi takın. Fin. Bu ses ne için ya? O ses trenin kendi sesi. O ses em, içindeki mekanizmalardan geliyor yani. Korkmanıza gerek yok. İnşallah bir şey olmaz açınca oyunu. Ama ne olacak ki? Ya bu ne oğlum? Bizim tren yamuluyor. Üç dersen bu treni şeysiz mi yaptım? Bakımsız mı yaptım? Bu ne? Yanlışlıkla oluyor. Gerçekten hepimiz trene. Bu sırada bir kişi kalmıştır. O da tavuktu. Tamam o zaman gidelim. Lan yamuluyor tren. Fon fon çon fon çon fon fon fon. Bir saat sonra. Bir şey diyeceğim. Bunların sayısı birazcık arttı mı, gitti mi, yoksa bana mı öyle geliyor? Evet kanka, bir kişi gitmiş. Çöle baksana, çölün ortasına gelmişiz bildiğin. Burası anneannemin tarlası olmalı. Bu ne oğlum, öyle bir kar yağışı başlamış ki. Burada çok kötü yağıyor, baksanıza. Dog Day doğru söylüyorsun. Baya güzel yağıyor. Stumble sen ne yapıyorsun? Be emniyet kemerlerinizi çıkarabilirsiniz. Oh be, sonunda Stumble çıkardı.
Ah, çok soğuk. Trenin içine soğuk girdi. Dön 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 dön. Sonraki durak. Durak. Melon köyleri. Bu bizim köy mü kanka? Hayır. Bu bizimki değil. Bizimkinde daha değişik şeyler yazıyordu. Lan. Ya da sen emniyet kemerini takmayı mı unuttun? Hayır. Aha. Ay, içerisi baya kötü bir şey koktu. Hayır, önümüzde insan var. Neyse, zaten kırmızı ışık yanmıştı. O yüzden bir sorun yok. Ay, geçiyor araba, baksanıza. Hin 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 hin. Baksanıza arabaya. Kırmızı ışık yanık, o yüzden durduk. Tabii ki de devam edeceğiz. Burası baya güzel be. Hin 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 hin. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to fly, fly, fly. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to. Hayır, şeyin köyü bitti. Kömürü bitti.
Bu ne lan?
Şu anda hareket edemiyoruz. Tam da Melon köyüne varmıştık. Dın dın. Arabamızın kömürü bitmiştir. Trenin kömürü bitmiştir. Lütfen bir dakika bekleyiniz. Bir dakika ne için? Ben korkmaya başladım he. Bir şey olmayacak değil mi? Tabii bir şey olmayacak. Biz beş yıldızlı treniz. Son kar, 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 kar. Kömürleri doldurdum. Şimdi gidebileceğiz. Yolda kalmayacağız. Biz beş yıldızlı treniz. Aha, Melon köyüne vardık.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Donça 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 don. Ben şunu çağıracağım da ne olacak acaba, merak ediyorum. Aha, duman geliyor. Bu ne be? Fa dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Lan dur. Oğlum. Ben çıkıyorum. Tren otomatik artık devam edecek. Dumbo wants to fly. So many Dumbo wants to die. Dumbo wants to die. Çalba çalba çalba. Çalba çiha. Çalba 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 çiha. Çalba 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 çalba. Neresi be bunun donu? Trenimiz kesinlikle bozulmadı. yirmi dört saat sonra. Tam yirmi dört saat geçti. Bizim hale bak. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Şiha. Çalba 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 çal. Aha ben çıktım gittim. Aa, hayır, tren kontrolden çıktı, durduk yere hareket ediyor. Hayır. Fiu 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 lan. Fiu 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 fiu. Fiu fiu fiu. Çok hayır. Hayır. Ringa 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 ring. Hayır. Şi ki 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 ki. Lan ne oluyor oğlum? Tink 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 po po. Ti. Du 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 du. Ya ne yaptınız güzelim, tren bozuldu.
Fiu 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 fiu. Ana gelmişiz ya la. Aha fiu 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 fiu. Aha burası. Aha geldim. Geldik sonunda be. Ah, yavrularım siz ne yapıyorsunuz burada? Bakayım. Bakayım. Yavrularım, torunlarım gelin gelin. Burada bir sürü şey var. Size çok iyi şeyler hazırladım. Anneanneciğim sen mi hazırladın bize? Burada portakal var mı? Evet tabii ki var. İçeri gelin. Vay be anneanneciğim evin yakıyormuş ya. Çok güzel. Saygı duruşu veriyorum bu eve. Evi bayağı bayağı sağlam ve toplanık. Bizim ev hiç böyle değil. Biz gün boyu oyun oynuyoruz. Senin tabağa bak. Kek. Aa, yanlışlıkla şey kırdım. Kır oğlum kır. Hiçbir şey olmaz. Ben yeni şeyler alırım size. Alırım. Vay be. Hom. Hom. Bana portakal bırakın. Ben portakal yemeyi severim. Yavrum sana portakal kesecektim ama sizin geldiğinizi görünce direkt şey yaptım. Portakal. Kom. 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 Koşli. Ne yapıyorsun Dog Day? Kafanı kırdın. <laughs> Port portakallar çok değil tazeymiş. Benim portakallar hiç bu kadar taze değil. Bastım bu kafan kopacak. Kopmayacak, kopmayacak, kopmayacak. Vay be ben keki çok severim. Yani pastayı. Ya birisi de keke pasta diyor ya. Pasta pasta görünmüyor mu? Muzlu. Aa doğru söylüyorsun. Benim kafam yandı. Kom, şeker komasına girecek kadar çok güzel bu yemeklerin adı tadı. Kom, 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 kom. Yummy, yummy, yummy. Çocuklar bitirdiniz mi? Part ikinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman başka videoda da görüşürüz.